Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Turkcell'i inceleyeceğiz. Turkcell'de son durum ne? Alınır mı? Uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Ancak bu sefer bir değişiklik yapacağız arkadaşlar. Turkcell'in dolar bazlı grafiğini inceleyeceğiz. Dolar bazlı Turkcell'de son durum ne? Teknik olarak bakalım. Şöyle genel e, görüntü itibariyle bakıldığında geçen sene Ağustos ayıyla da birlikte sıfır nokta doksan dört sentten iki otuz iki dolara kadar yükseldiğini görüyoruz ki ardından da klasik bir düşüş trendi gerçekleşmiş. Şurada hemen trendimizi çekelim. Trendin kırılmasıyla beraber aşağı yönlü bir hareket, yani bir düşüş trendi oluşmuş. Yükseliş hareketin düzeltmesi gerçekleşmiş. Hemen şöyle Fibonacci ile de bakalım ne kadardan dönmüş. Görüldüğü gibi sıfır altı yüz on sekizin altından bir dönüş gerçekleştirmiş ve şu anda hala bir düşüş trendinde olsa da alt trend çizgisinden, yani bu alçalan takoz şeklinde ilerleyen hareketin alt trend çizgisinde oluşan alımlarla birlikte yönünü yukarı çevirmeye çalışıyor. Şuradaki görüntü itibariyle şu anda buradan bir tepki gelmesi olumlu ve E M A'ların üstünde günlük kapanış yapması da şu anda olumlu göz-, gözükse de e, dolar bazlı bakıldığında arkadaşlar burada bu düşüş trendini kırmasıyla birlikte bir yükseliş hareketi gerçekleşebilir ki bu da tekrardan iki otuz iki seviyelerine doğru mümkün olabilir. Ancak dolar bazlı Turkcell grafiğine bakıldığında burada önünde bir nokta yetmiş iki dolar bir direnç noktası var ki bu nokta aşılmadığı sürece Turkcell'de yukarı yönlü hareketler görmek yanlış olacaktır arkadaşlar. Şöyle net bir görüntü var zaten, görüyorsunuz. Düşüş trendi yükselerek devam ediyor. Fiyat tekrardan buralara doğru çıkması durumunda, yani bir yetmiş iki direncine doğru yükselmesi durumunda. Burayı geçerse yükseliş hareketi devam edecektir. Çünkü bu trend kırılacaktır. Nasıl ki burada trend kırılmasıyla ters yönde bir hareket başladıysa bu trendin kırılmasıyla da beraber biz Turkcell tarafından iki nokta dolara, yani iki dolara doğru bir yükseliş hareketi görmemiz mümkün olacak. İsteyen arkadaşlar isterlerse bu seviyeden risk alabilir. Ancak burada kesinlikle bir altmışı stop yapmaları gerekiyor. Dolar bazlı bakıldığında bir altmış stop loss olarak kabul edilirse iyi olacaktır. E M A'ların üstünde kaldığı sürece görüntü yukarı yönlü devam etmesi beklenebilir. Ancak daha yukarı yönlü bir trendin oluşması için, yani bu düşüş trendini kırıp bir yükseliş trendi başlatması için de arkadaşlar kesinlikle bir yetmiş iki direnci aşılması gerekiyor. Şu anda bir altmış altıdayız. bir yetmiş iki aşılırsa kısa vadede iki dolarlara doğru bir yükseliş hareketi görmemiz mümkün olacak ki daha önce burası geçilmediği için isteyen arkadaşlar kısa vadeciler özellikle buradan satış yapabilir. Ancak Buranın üstündeki günlük kapanışlarda ve kuvvetli bir trend oluşması durumunda bir sonraki hedefte iki nokta otuz iki dolar hedefi olacak arkadaşlar. Yani Turkcell tarafında dolar bazlı bakıldığında bir düşüş trendi var. Bu düşüş trendini kırması için bir yetmiş ikinin üstünde günlük kapanış yapması gerekiyor. Buranın üstünde kalabilirse tekrardan orta ve uzun vadede iki otuz iki seviyeleri hedef fiyat olarak takip edilebilir. Daha üstü de var arkadaşlar. Yine güncelleri sorun değil. Ama şu anda kısa vadede bilmeniz gereken bir altmış beş seviyesinde fiyatlanıyoruz dolar bazlı. bir yetmiş iki geçilirse ilk etapta iki dolar iki nokta sıfır bir hedef olacaktır. Bu direncini aşması durumunda ki bu direnci aşmasıyla birlikte en son zirvesi yani iki nokta otuz iki seviyesi hedef fiyat olarak takip edilebilir arkadaşlar. Daha üstü de var. Şöyle biraz haftalığa çekmemiz lazım ki çünkü Turkcell tarafına bakıldığında uzun süredir devam eden bir düşüş trendi var. Hatta daha önce de çizdiğimiz oluşumlar var. üç dolar burada hedef göstermişiz. Bunları bir çekelim şöyle. Gördüğünüz gibi biraz daha düzeltelim, düzeltelim. Şöyle biraz geriye gidelim. Turkcell'e bakıldığında iki bin yedi yılında on iki dolardan fiyatlanıyormuş. Şu anki fiyatlandığı bir nokta altmış beş dolar. Şunları kaldıralım. Aslında burada görüldüğü gibi daha büyük bir trend var aşağı yönlü devam eden. Şurada bir oluşan düzeltme hareketinden sonra yukarı yönlü bir hareket beklentisi oluşabilir. Yani burada iki otuz iki kısa ve orta vadede söyledik. Ancak asıl trend de bunun üstünde başlayacaktır. Eğer iki otuz iki geçilirse arkadaşlar üç dolara doğru, burada üç buçuk, üç buçuk dolara doğru, yani bu trend çizgisine doğru bir tepki hareketi gelebilir. Tabii ki bu daha uzun vadede arkadaşlar, bu grafikte haftalık olduğu unutulmamalı. Ancak iki otuz iki burada uzun vadede aşabilirse, yani iki otuz iki direncin üstünde günlük kapanış, haftalık kapanış yapabilirse o zaman Turkcell'de biz e, üç dolar, üç nokta elli dolar seviyelerine doğru bir yükseliş görmemiz mümkün olabilir. Ancak ben bunu yine günlüğü çekeyim, daha kısa vadede bir analiz paylaşmış olayım. Çünkü bunlar daha uzun vadeli hedefler. Dediğim gibi kısa vade ve orta vadede buradan risk alınabilir. bir yetmiş ikinin üstünde iki dolardan satış gerçekleştirebilir. iki dolar aşılırsa da iki otuz iki, iki otuz üç seviyelerinde önemli takip edip isterseniz satış yapabilir. Buranın geçeceğini düşünen arkadaşlar da pozisyonları koruyabilir. Ama bu seviyeden satış yapmanız bir miktar, en azından yüzde elli bir satış yapmanız iyi olacaktır. Çünkü buralardan gördüğünüz gibi daha önce de birçok kez geçememiş ve geri çekilmiş. Buralardan satış olup bir düzeltme olduktan sonra tekrardan pozisyona girip direncin geçilip geçilmediğini takip edebilirsiniz. Turkcell tarafı bu şekilde arkadaşlar. Dolar bazlı grafik paylaşmak istedik. Bundan sonra da birkaç dolar bazlı grafik paylaşabiliriz. Genel görüntü itibariyle Turkcell bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşça kalın.